Spiritüel dünyanın kapılarını açan anahtardan hepinize merhaba. Ben Bircan Turgul Yürümez. Bugün yine Ayşe hocamızla, sanat terapisti Ayşe Ayten'le birlikteyiz. Ayşe hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsın?
Sağ olun. Siz hocam?
Çok iyiyim. Seni gördüm daha da iyi oldum. Burada olmak daha da iyileştirdi.
Aha, harika. Fosforlu fosforlusunuz hocam, parlıyorsunuz. Bize abone olduğunuz, yorum yapıp beğendiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Anahtar Ayşe Ayten'le başlıyor. Ayşe hocam, yine sorularım.
<laughs> Buyur Bircancığım, istediğin kadar sor.
Her zamanki gibi. Ya son zamanlarda yine aklıma takılan bir şey var.
Hı hı.
Klasiktir belki ama size böyle başlangıçlar yapmamın.
Hı hı.
Çaresizlik.
Evet.
Çaresizlik öğretilmiş bir şey midir? Hani ben geçen sohbetlerimizden yola çıkarak böyle bir cümleyle başlıyorum.
Hı hı.
Öğretilmiş şeyler vardır. İşte vücudumuzun, ruhumuzun, zihnimizin hafızası vardır, bedenimizin hafızası vardır diye sohbetlerimizden hatırlıyorum.
Hı. Evet. Hı hı.
Öğretilmiş bir şey midir çaresizlik?
Çaresizlik, öğretilmiş çaresizlik diye bir şey var. Ve bu konularda öğretilmiş çaresizliği ispatlayabilecek deneyler yapmışlar. Şöyle bir şey yapmışlar mesela. Hepimiz görmüşüzdür ya, filin ayağında incecik bir ip var ve küçücük bir çocuk fili gezdiriyor.
Evet.
Ve diyorsun ki aslında bu fil böyle hortumuyla sallasa çocuğu havaya uçurur da nasıl oluyor ona itaat ediyor diye. Onu şöyle yapıyorlar. Fili bir yere bağlıyorlar kalın zincirle o ayağından. Ve fil ne kadar uğraşırsa uğraşsın maalesef kendini kurtaramıyor. Sonra ayağından her ne kadar o zinciri çıkarsalar da sadece bir ip bağlasalar bile eğiticisine itaat ediyor. O ip ona, ha incecik bir ip, hatta iplik, o kalın zincirle eşdeğer oluyor. Bu öğretilmiş bir çaresizlik. Yine buna benzer deneyler var. Mesela köpek deneyleri var. İki tane çit yapıyorlar ve çitin bir tarafına elektrik veriyorlar ve köpeği orada tutuyorlar. Köpek o çitlere her dokunduğunda canı yanıyor, oradan kurtulamıyor. Ve bu mütemadiyen ne yazık ki hayvanlar üzerinde yapılan deneyler bunlar. Mütemadiyen oradan o çitlerden zarar görüyor, canı yanıyor ama diğer tarafa yani geçmeye çalışamıyor artık. O noktaya geldiğinde Bütün çitleri kaldırıyorlar ancak hayvan artık diğer tarafa geçmek istemiyor. Çünkü ne yerleşmiş ona, eğer oraya yaklaşırsam canım yanacak. İşte bunlar öğretilmiş çaresizliktir. İnsanlarda da öğretilmiş çaresizlik var mı?
Evet, çocuklarımızın elini sobaya değdiririz.
Mesela mesela sobaya değdirirler ve işte neden yaparsın bunu?
Mesela cız, sıcak.
Bir kere yansın da işte anlasın ne kadar kötü bir şey olduğunu.
Anlasın onun sıcak bir şey olduğunu.
Onun yerine başka bir şey bulsaydı keşke. Sadece o değil, çaresizlik, gerçek çaresizliği evladını kaybetmiş bir anneye sormak lazım.
Tamam. Bunu keseriz hocam.
Gerçek çaresizliği hasta yatağında annesinin başını bekleyen birine sormak lazım. Veyahut da geçtiğimiz günlerde bir sel olmuştu ya, çocuk, hepimiz hatırlarız o fotoğrafı. Çocuk boğuluyor ve üstüne bir ağaç mı düşmüştü ne, şey yapamadılar, kaldıramadılar. İşte ona sormak lazım. Çaresizlik ne demek gerçekten? Eğer bunları yaşamıyorsanız çaresiz değilsiniz. Yine bunlar bizim zihnimizin oyunu.
Ölümden başka bir şeye çare yok.
Benim
Yani çaresiz değilsiniz ölümden başka.
ölümün dışında evet, çaresiz değilsiniz.
Evet. Ölümün dışında evet.
Çaresiz yani çaresizlik, öğretilmiş çaresizlik, oraya dönersek öğretilmiş çaresizlik bir şeyin tekrar tekrar yaşanmasıyla meydana geliyor. Örnek veriyorum, işte çocuk tırmanmaya çalışıyor. Annesi tam böyle zirveye çıkacakken annesini onu tutuyor aşağı indiriyor veya başka biri. Tam bir şey yapacakken o artık bir daha oraya çıkmaya uğraşmıyor. Çünkü biliyor ki ne kadar denerse denesin oraya artık çıkamayacak. Bu öğretilmiş bir şey oluyor çocuğa.
Öğretilmiş çaresizlik.
Evet, öğretilmiş çaresizlik bu. Siz bir şey deniyorsunuz, yapıyorsunuz, yapmaya çalışıyorsunuz ama engelleniyorsunuz bir şekilde. Yapmaya çalıştığınızda işte nasıl engeller olur? Canınız yanabilir, işte ruhunuz acıyabilir, kalbiniz sızlayabilir. Bunun gibi şeyler olabilir. Ve her seferinde siz bunu bir şey adım atıyorsunuz, tokat yiyorsunuz, geri geliyorsunuz, adım atıp tokat yiyorsunuz, geri geliyorsunuz. O zaman da çaresizce vazgeçiyorsunuz.
Aşk acısı da böyle bir şey mi? İnsanlar aşık oluyor.
Aşk acısı, çaresiz, zaten aşk dediğimiz zaman çaresizlik yoktur aslında içinde. Aşk başka bir şeydir. Bence Allah insanları kendine olan sevgisini hatırlatmak için insanlara aşk acısı diye bir şey tattırıyor kendine dönmesi için. Aşk, fiziksel aşktan bahsediyorsak, karşı tarafa olan aşktan bahsediyorsak, aşk zaten yakan bir şeydir size. Yerini sevgiye bırakmadığı sürece de siz o duyguyla çok Uzun yaşayamazsınız.
Değil mi?
<laughs> Eninde sonunda vazgeçersiniz. Aşk konusu biraz farklı. Onu başka bir zamanda o duyguyu konuşuruz.
Tabii tabii, hayır. Merak ettim yani aşk acısında da aynı çaresizlikler yaşanıyor.
Yaşayabilirsiniz tabii. Örnek veriyorum, siz aşıksınızdır, aşık olduğunuzu zannediyorsunuzdur. Aşk her neyse sizin için artık. Aşık olduğunuzu zannediyorsunuzdur. O kişiyle birlikte olmak istiyorsunuz. Bir gelecek planı yapmak istiyorsunuz. Fakat o kişi bunu istemiyor. Size yaklaşmak istemiyor, sizi görmek istemiyor ve sizinle de bir gelecek kurmak istemiyor. Çaresizce tepinirsiniz. Çaresizce. Ama bu öğretilmiş bir çaresizlik değil. Bu sizin tercih ettiğiniz bir çaresizlik oluyor o zaman.
Çok güzel, değil mi?
Yani istemiyor. Demek ki bir şeyler yanlış. Yürü git yoluna, başka bir yere bak işte. Hayır, o. Taktım ya, o olacak.
Peki burada işler ters gidince sebebi sen misin?
Hı hı. İşler ters gidince sebeplerinden biri sen olabilirsin. Senin zihin yapın olabilir, düşünce, davranış biçimlerin olabilir. Ancak bu geçmiş yaşamlarından da kaynaklanan şeyler olabilir. Atalarından gelen konular olabilir. Hani çaresizce bir şeyin içinde çırpınıp duruyor isen eğer, bu sadece senin olmayabilir. Sen suçlusun, sen yarattın olmayabilir. Farkına varalım diyoruz ya hep, farkındalık, farkındalık. İşte kendi kanatlarını çıkar diye uğraşıyoruz ya burada. Kimseye ihtiyacın olmasın, kanatlarını çıkar, uç, özgürce uç. Çaresizliğin o zaman aslında çare olduğunu da göreceksin. Eğer anlarsan, senin hayatında gerçek bir çaresizlik yaşadıysa insan, geri kalan her şeyi zaten siliyor, atıyor bence. Biraz önce söylediğim gibi evladını yitiren bir anneye sormak lazım çaresizlik ne diye. Değil mi? Veyahut da çok sevdiği birine hiçbir şey yapamamak, orada ölümünü beklemesi, bir evladın işte anasını babasını, çoluğunu çocuğunu veyahut da ana çocuğu şehit olmuş bir anneye sormak lazım. Bakalım.
Çaresizlik peki öfke yaratır mı?
Öfke yaratır çünkü öfke bence yaratır.
Değil mi?
Çünkü çaresiz kalıyorsunuz, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ya içe kapanıyorsunuz ya dışa. Öfke de aslında kişinin, öfke aslında biliyor musun? Kişinin kendine duyduğu öfkedir, başkasına değil.
Öfke de bir duygudur zaten.
Öfke de bir duygu. Çare, gücünün yetemediği yerlerde öfkeleniyorsun. Aklım yetiyor da gücüm yetmiyor derler ya Anadolu'da. Onun gibi bir şey. Çaresiz kalıyorsun. Hani insanlar saldırıyorlar ya ona buna. Çünkü o kadar artık her şeyimiz ters gidiyor ki hiçbir şeye müdahale edemiyoruz. Açıyoruz televizyonu. Baksana ya, çocuk ölümleri var. Bebek ölümleri üzerinden prim yapıyorlar insanlar. Çaresiz dedi.
Hocam demeyin ya, gerçekten çok üzülüyorum yani.
Ben demiyorum dediler.
Hani hayvan katliamlarından sonra şimdi de
Sınanıyor muyuz diyorum.
Bebekler.
Vicdanların, bak şimdi, spiritüel olaya, spiritüel açıdan baktığımız zaman hepimizin vicdanlarının uyanması gerektiği bangır bangır bağırarak anlatılıyor. Vicdanlarınız uyansın artık diye burada.
Bize çok mu, bizim dönemimize çok fazla şey mi <laughs> denk geldi acaba yani?
Çok fazla şeylerin denk geldiğini düşünüyorum. Zombiler de gelirse tam olacağız.
Yani.
Bir de uzaylılar gelince hepten iyi olacak. Çaresiz hissediyorsun. Onu söylemeye çalışıyorum. Açıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun.
Evet.
Çaresiz hissediyorsun. Ne olacak? Buna çareyi sen ben bulamıyorum. Ben o insanlara ulaşamıyorum ki. Buna kim bulacak? Devlet bulacak çareyi. Bakıyorsun kendince devlet ya yapıyor ya yapmıyor diyorsun. O zaman öfkeleniyorsun. Çünkü elinden hiçbir şey gelmiyor ve kendi o içinde yaşadığın çaresizliğe öfkeleniyorsun aslında. Öfke o tarafa yansıyor gibi görünse dahi ben örneğin seninle tartıştım ve kavga ediyorum, öfkeyle mi sana diyelim ki? Aslında sana değil o tepkim. Ben onu bana yapmana müsaade ettim diye kendime kızıyorum.
Kendime doğru. Çok doğru.
Aynasın ya bana. Kendime kızıyorum. Ya da ortada hiçbir şey yoktur. İnsan kendi çaresiz hisseder. O zaman geriye dönüp bakabilirsin. Gerçek bir çaresizlik yok ya ortada diyelim ki. Ama sen her durumda çaresiz hissediyorsun kendini. Veyahut da birçok konuda çaresizliğin içine düşürüyorsun kendini. O zaman tekrar eden duygular var ise, tekrar eden hayatınızda bir şeyler varsa o zaman bir dönüp bakacaksın ne oluyor diye. Sebebi ben miyim? Yoksa gerçekten sebebi başka şeyler mi var?
Yani atalardan gelen bir şey mi diye düşünüyorsun.
O zaman atalardan gelebilir, senin geçmiş yaşamından gelebilir, sen de oluşturmuş olabilirsin. İşte örnek veriyorum, bir doğum esnasında çocuk boğulmak üzeredir, anne kendini çok çaresiz hissediyordur, örnek veriyorum. Ve o çaresizlik duygusu bebeğe de yansır, örnek veriyorum. Veyahut da geçmiş yaşamlarınızda size bir şeyler olmuştur ve siz kendinizi çok çaresiz hissetmişsinizdir. Bir örnek buna vermek istiyorum geçmiş yaşamlardan. Bir örnek yine benim danışanımla ilgili, onun geçmiş yaşamıyla ilgili bir şey. Çok hızlı kilo aldığını söyleyerek geldi bana ve biz baktığımızda aslında kilo almıyor, yani kilo alıyor ama açlıktan yemiyordu bunu. Bu hayattaki açlıktan geçmişe döndüğümüzde Dinler Savaşı'nda Bir yerde bulduk kendimizi. Dinler Savaşı ve regresyonla yaptığımız bir çalışma, regresyon çalışmasıyla geriye dön.
Bunu regresyonla mı buldunuz yoksa başka bir şeyle?
Çünkü regresyonda geriye dönüyoruz ya, problem ne kadar geriden gelirse o kadar geriye.
Zaten regresyonun da açılımı kaynağa geri dönmek.
O kaynağa geri dönmek demektir.
Bir matematik ve fizik terimi olarak biliyorum ben regresyonu. Bir de sizden dinliyorum işte zaman zaman.
Yani her konuda bir şeyin kaynağına gitmektir.
Hı hı.
Biz oraya baktığımızda bu kişi geçmiş yaşamda daha küçük bir şey, grup, daha büyük ve dini inançları işte çok baskın olan bir grubun eziyetine maruz kalıyor ve savaşıyorlar bunlar. Kadınları ve çocukları bir yerde saklıyorlar ve kendileri savaşa gidiyorlar. Tabii daha küçük ve daha güçsüz bir grup oldukları için de orada yeniliyorlar ve oradaki o konunun kahramanı mı diyelim artık, başrol oyuncusu geri döndüğünde büyük bir felaketle karşılaşıyor. Çünkü oradaki kişiler de öldürülmüş, kadınlar ve çocuklar. Sadece kendi 4 yaşındaki bir çocuğu varmış. O yok, kayıp. Onu arıyor, neyse buluyor ve hapse atıyorlar. Bu danışanın aynı zamanda ayak bileğinde ağrılar vardı. Kolunda, sağ kolunda ağrılar vardı. Tıbbi tedavilere rağmen sebebi bulunamayan, bilinemeyen ağrılardı bunlar. Sonra bir de baktık ki bunlar bir hücrede hapsedilmiş, sağ ayak bileğine zincir, sol koluna bileğine zincir takılmış, çocuğuna aynı şekilde. Sadece şu kadar bir mesafe yaklaşabiliyorlar, dokunamıyorlar. Ve açlıktan ölüyor çocuk. Danışan da açlıktan ölüyor orada. İşkence altında. Ve çocuğunun açlıktan, evet buyurun size çaresizlik işte.
İşte tamamen çaresizlik. Tamamen.
Orada yaşadığı çaresizlik bu hayatta yaşadığı bir durumdan dolayı tetikleniyor. Farkına vararak bu konuda çalışma yapıyor ve orayı buluyoruz biz. İşte oradaki yaşadığı çaresizlik bu hayattaki benzer bir konuyla ortaya çıkabiliyor, tetikleniyor orada.
Ya illa birebir aynı veya benzer olmasına gerek yok.
Olması gerekmiyor tabii, tabii, tabii.
Bir şeyin de tetiklemesi gerekiyor herhalde.
Şimdi ne oldu? Tabii o hayatta açlıkta ölmüştü. Kiloya, yani çok fazla yemek yemesine sebep olan duygulardan biri oldu. Çocuğuna yaklaşamadı, gözünün önünde çocuğu ölüyor, bir şey yapamıyor ona, çaresiz hissediyor. Ve yine orada gözünün önünde çocuğu alıp İşte kule gibi bir yerden aşağı atıyorlar denize. Aşağısı deniz. Oraya atıyorlar. Al bir çaresizlik daha. Burada en ufak bir olayda tetikleniyor. Orası çalışılmadığı zaman tetikleniyor ve bu hayatta da kendi çaresiz, hiçbir sebebi yokken çaresiz hissediyor. 3 tane olay bulduk mu çaresizliğe sebep olan? Ayrıca fiziksel rahatsızlıklar bulduk mu? Ayak bileği, el bileği. Orada işte yaptığımız çalışmalarla onları ortadan kaldırdık.
Bu mümkün.
Bu mümkün. Enerji seviyesinde yaşanan bir şeyi tabii ki değiştirmemiz mümkün değil. Ama enerjetik seviyede bir şeylerin farkına varmamız mümkün. Ve oradaki bakış açımızı değiştirerek bugünümüzü de böyle etkileyebilir bunlar.
Cesur olmak da bizi çaresizlikten kurtarır diyorsunuz.
Kurtarır. Evet. Cesur olmak bence sizi çaresizlikten kurtarır. Çaresizliğin eğer kurban bilincine dönüştürmezsen, ah bunlar hep benim başıma geliyor, ah zavallı ben, görüyor musun falan diye bir de pesimist insanlar, yani olumsuz düşünen insanların daha çok kendilerini çaresizlik duygusu içinde gördüklerini fark ettim ben. Onların başına ne gelirse gelsin hep tabii ki ben, başka kim olacaktı gibi bir tarz. Ah benim başıma gelenler Allah'ım Allah'ım diye böyle anlatırlar ve mutlu da olurlar bundan.
Bence biraz da alkış toplamak için ya da işte etraftan ilgi
İlgi eğer ona alıştıysa başka türlü ikincil çıkar deniliyor yani buna ikincil çıkar buysa tabii ikincil çıkar, yani ilgiyi başka türlü alamıyorsa eğer tabii ki onu kullanıyor ve kurban bilinciyle hareket ediyor orada.
almak. Öyle mi?
Ama anlamıyor ki aslında bu kadar pesimist olarak, yani olumsuz düşünceyle kendini çaresiz durumların içine sokabiliyor. Çaresizlik duygusundan çıkamıyor. Aynı zamanda da onun başına gerçekten hep kötü olaylar geliyor. İyi bir şey kabul etmiyor zaten. Şey diyor ya, iyi bir şey olsaydı benim başıma gelmezdi diyor. Ne alaka, niye gelmesin?
Nasıl bir kötü düşünce bu?
Yani niye senin başına da gelir. Yeter ki şu kafa yapını değiştir. Anlatabildim mi? Çaresizlik nedir? Çaresizlik öğretilmiş midir?
Kesinlikle.
Buna benzer daha çok örnekler var.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs> Vermemi ister misin?
<laughs> Harikaydınız hocam. Ağzınıza sağlık. Her zaman sizi sevgiyle dinleriz, ilgiyle dinleriz. Çok teşekkür ediyoruz. Diyelim ki hocam kişi çaresizlik duygusuyla çırpınıyor.
Evet.
Tek başına beceremiyor. Mutlaka bir yardım alması gerekiyor ayrı. Ama kendi kendine sizce bir şey yapması, ne yapsa kurtulabilir bu çaresizlik içinden?
Ben şöyle önerilerde bulunuyorum.
Biz de çoğumuz değişse, her şey değişsin istiyoruz da biz değişelim istemiyoruz ya. Elini biraz taşın altına koyması gerekiyor gerçekten oradan çıkmak istiyorsa. O zaman şöyle bir öneride bulunuyorum ben. Daha olumlu düşünceye doğru git. Eğer gerçek bir çaresizlikten bahsetmiyorum ama biraz önce saydığım o çaresizlikler var ya, onlardan bahsetmiyorum.
Niş gibi olanlardan.
Allah kimseyi o duruma düşürmesin. Yani böyle gerçek elinizden hiçbir şey gelmiyordur. Siz orada çaresiz kalmışsınızdır. O zaman gidip mutlaka bir uzmandan destek alın. Çünkü orası gerçekten çok derin bir seviyedir. Orada destek alın, uzmandan destek alın diye öneririm ben. Ama baktın ki kendi ortada gerçek bir sebep yokken, hayatın tehlikede değilken, sevdiklerinin hayatı tehlikede değilken, ne bileyim bir şey, ya bütün paranı, pulunu, evini, kapını kaybetsen ne olacak ya? Kazanırsın. Madde bunlar sonuçta.
Tabii.
Yeter ki olumlu ol. Hepsini kazanıp her şeyi kaybedip sonra tekrar eskisinden daha da fazla kazanan insanlar biliyorum ben.
Değil mi?
Yeter ki tabii şurası, yani burada ben bunu zaten yapabilirim, ne olacak ki desen.
Örnekleri var, evet.
Kaybetsen de tekrar kazanırsın. O enerjiye, o frekansa uyumlandığı zaman. İşte gerçek sebebiniz yok diyelim ki.
Hı hı.
Bir kere kendinize cesur olun ve kendinizle yüzleşin.
Çok önemli değil mi?
Siz evet kendinize mi acıyorsunuz? Siz kendinizi bile isteye mi çaresizlik duygusuna sokuyorsunuz? Cesur olun. Cesaret kurtarır mı var ya biraz önceki soru. Evet, böyle de cesur olursanız kurtulursunuz. İki tane kutu yapın veya kavanoz yapın. Ve birine mutsuz anılarınızı veya birine de işte mutlu anılarınızı koyabilirsiniz. Eğer onları yazmak istemiyorsanız, bazen böyle genç kızlarımız, genç erkeklerimiz yapmak istemiyor. Annelerimiz çok meraklı oluyor, açıyor, bakıyor, korkuyorlar bir şey var mı diye.
Hı hı.
Onlar yapmak istemiyor. O zaman sen bir boş kağıt, bir tanesi olumlu, bir tanesi olumsuz. İki tane kavanoz yap. Boş kağıt at. Eğer çok şeysen, hani okunacak, görünecek diye endişe ediyorsan.
Tamam. Tamam.
Bir hafta sonra bak bakalım hangisi daha fazla. Olumlu kavanoz mu, olumsuz kavanoz mu daha fazla? Sonra hatırla bakalım. Onu nasıl olumsuza çevirdin?
Hı hı.
Hayatındaki neler oldu o olumsuzluklardan? Bunu tam tersine yapmaya çalış. İşte zihin yönetmek önemli. Bir bardak var elinde ve bu Diyelim ki işte bir meyve suyuyla dolu. Sen onu suyla doldurmak istiyorsun. Üstüne sadece suyu aktarman gerekiyor ki bardaktaki o meyve suyu eninde sonunda taşsın ve su dolsun. Bunu yapabilirsin. Hep olumluya, hep olumluya gitmek. O bir yöntem daha kısacık söyleyeceğim.
Tabii lütfen.
İmgeleyebilirsin. İmgeleyerek bunu da yok edebilirsin. Bir kamp ateşi düşün.
Hı hı.
Gözlerinizi kapatarak gidebileceğiniz kocaman bir kamp ateşi. Ve bizim bütün duygular omurgamızda yapışık. Kamp ateşine doğru elinize bir çanta alın. Bütün o hissettiğiniz çaresizlik, işte parasızlık, sevgisizlik neyse aklınıza ne geliyorsa onların hepsini o çantaya koyun. Kamp ateşine doğru gidin ama onu gerçekten 5 duyunuzla hissedin. Onun sesini, o odunun kokusunu, görüntüsünü, her şeyi koklayın. 5 duyunuzla oraya kadar gidin. Çantanın içine attığınız sizi olumsuz etkileyen tüm duyguları teker teker çıkararak kamp ateşine atın. En sonunda çantayı atın. Ondan sonra orada bir hortum varmış, itfaiye hortumu varmış gibi bütün ateş sönene kadar oraya su tut. Bu da çok rahatlatacaktır.
Güzel bir fikir hocam.
Evet.
İyi bir yöntem.
Çok güzel. Yani yaratıcı olun, sağ beyninizi kullanın. Yaratıcı olun, yapabilirsiniz. Bu potansiyel herkeste var. Ama kullanmak isteyen ortaya çıkarıyor. Bazen kendi gücünden korkanlar var. Onlar ortaya çıksın istemiyorlar.
Doğru söylüyorsunuz. Yine her şeyin sonu insanın kendisini tanımak, keşfetmek ve kabul etmek ve farkındalığını hissetmesi değil mi?
Evet. Ve farkındalık. Çok önemli. Evet.
Hocam ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Sağ ol Bircan. Çok teşekkürler.
Çok keyifli oldu. Sağ olun hocam.
Ben de çok keyif aldım. Sağ olasın.
Anahtar önümüzdeki hafta tekrar devam edecek. Bizi izleyip, beğenip, abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.